Hülya Hanım, siz buldunuz mu incesini?
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. İsterseniz mesafeye geçelim. Evet, projenizden bize bahsedebilir misiniz? Mesela nasıl bir proje yaptınız? Ne tasarladınız mesela?
Yani depremlere karşı dayanıklı olması için alt tarafa silindir objeler koyarak duvarları silindir objelere sabitledim.
Şimdi depreme karşı ne kadar dayanıklı onu ölçeceğiz. Nefes klimamızı ayarlıyoruz. Öncelikle sabitlememiz gerekiyor. Tamam. Süremizi başlatıyorum.
Buraya bina, depreme dayanıklı bina inşa etmek için geldim. Amacıma ulaştığımı düşünüyorum. Altına pipetlerle depreme dayanıklı bir şekilde ayarlamaya çalıştım. Sayın Mehmet Tahmazoğlu'na teşekkür ederim bize böyle bir ortamı sağladığı için.
Ben Nisa, bugün uygulama sınavına girdim. Amacımız depreme dayanıklı yapılar inşa etmekti. İnşallah Türkiye'mizde de depremden kimse ölmez. Ee, bu imkanları sağladığı için belediye başkanımız Mehmet Tahmazoğlu'na teşekkür ederim.
Bir deprem e, izolatörüne karşı sağlam bir bina yapmaya çalıştık. Bu binanın özelliği ise deprem yöntemleri kullanarak mesela benimki kalından inceye doğru giderek merkez ağırlığın ortada bulunmasını sağlamaktı. Burada da bu ortamı sağlayan Şahinbey Belediyesi Başkanı Mehmet Tahmazoğlu'na bu klima ortam ve kongre merkezi için teşekkür ederiz.
Bugün Deneyap'ın uygulama sınavına girdim. Burada depreme dayanıklı bina yapmaya çalıştım. Amacımız depremden insanların ölmemesi, daha sağlam binalar yapmak. Buradaki sınav koşulları da çok iyiydi. Şahinbey Kongre ve Sanat Merkezi'ne çok teşekkür ediyoruz. Mehmet Tahmazoğlu'na teşekkür ediyoruz.
Şahinbey Belediye Başkanımız Mehmet Tahmazoğlu selamlarımızı iletiyorum. Çıktığınız bu yolda adım adım her zaman.